Efe, renkleri de öğren. Hadi bakalım, bir dahakine renk renk dizeceğiz. Evet. Evet, hadi Efe. Devam. Devam. Şşt, devam et. Çıkart. Efe çıkart. Efe çıkartır mısın? Efe hadi. Aferin. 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 Evet, tamam. İşine bak hadi. Çalış. Aferin. Aferin. Hadi yap dersini, yemek yiyeceğiz. Evet, yemek yiyeceğiz. Tabii. Acıktın mı sen? Tamam, yemek, mama. Söyle. Yemek. Yemek yiyeceğiz. Bitir onları. Aferin, çok güzel oluyor. Hepsi de bitiyor. Aferin Efe'ye. Etkinliklerini yapıyor Efe. Efe dersini yapıyor. Aferin. Evet, aferin Efe. Buraya bak, hadi bakalım. Devam. Az kaldı. Aferin. Onlar bitecek. Onlar bitecek. Hadi bakalım. Çok güzel. Evet, aferin. Aferin. Önümüze bakıyoruz. Çok güzel oluyor Efe. Evet. Onları bitirelim. Hadi bakalım. Efe bir de buraya bak, seni çekiyorum. Bak Efe. Şşt. Efe bak buraya bak, seni çekiyorum. Merhaba de. Merhaba. Merhaba. Bana bak. Efe. Bak, bak burada sen varsın Efe. Merhaba der misin? Efe. Bak. Şşt. Efe. Bak seni çekiyorum. Merhaba de. Merhaba.